Birçoğunuz yanlışlıkla çikolatanın herhangi bir yemeği kurtarabileceğini düşünüyorsunuz. Umarım onlardan biri değilsin. Aksi takdirde bugün hayal kırıklığına uğrayacaksın. Bu bir çikolata fondü mücadelesi. Hadi bakalım. Başlamadan iyice ısınmalıyız. Vay canına, hamburger. Ne büyük. Bu gerçek şans. Sende ne var? Kocaman bir pasta. Vay canına, değişmek isterdim. Çek ellerini, o benim. Tamam. Bende burger var. Onu düzgün bir şekilde çikolataya kaplamalıyım. Kokusu harika. Tuhaf. Tadı çok da iyi değil. Hiç sevmedim. Sorunun ne olduğunu anladım. İçindekiler çikolata ile uymuyor. Ayrı ayrı yemem gerekiyor. Pekala, sadece pirzola ve marul kaldı. Bununla çabucak başa çıkabilirim. Harika. Şimdi çikolataya geri dönelim. Eminim böyle çok daha lezzetli. Senin adına sevindim. İnanılmaz. Dünyadaki en tatlı burger. Tamam, doydum. Şimdi sen.
Come on!
Seve seve. Pastayı kaldıralım ve çikolataya dökelim. Düşündüğüm kadar kolay değil. Tamam, karamelle başlayalım. Gerçi hayır, bir fikrim var. Pastayı kesmemiz gerekiyor. Ne güzel bir dilim. Onu çeşmede yıkayalım. Mükemmel ikili. Bana da ver Judy. Lütfen. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse, şimdi hak ettiğini alacaksın. Çeşmeye biraz tabasco ekleyelim. Bakalım şunu sevecek misin? Yeni bir parça kestim. Neden bu kadar acı? Yanıyorum. İşe yaradı. Görünüşe göre birilerine sıcak oldu. Ateş mi? Bu fazla artık. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Buldum. Tamam, yardım edelim. Gerçekten daha iyi. Teşekkürler.
Bu sefer kapağın altında ne olduğunu merak ediyorum. Bunu bilmesem daha iyi olurdu. Brokoliden nefret ederim. Eminim bende daha güzel bir şeyler var. Kola, haklıydım. Bu hiç adil değil. Bu şişeyi öpmeye hazırım. O çok güzel.
Okay.
Haksızlık, bu kadar sevinmeseydim bari. Üzgünüm, duygularımı gizleyemiyorum. Ne kadar ferahlatıcı. Neredeyse çikolatayı unutuyordum. Lezzetli bir kokteyl yapma zamanı. Vay canına, köpükler. Harika.
Hey!
Hey, hiçbir şey dökülmüyor. Bu biraz yoğun galiba.
P-U.
Neler olup bittiğini anlamıyorum. Ama yine de güzel. Vay canına, ne kadar sıra dışı oldu. Çikolatalı jöleye benziyor. Dayanamıyorum. Judy, en azından bu sefer benimle paylaşsan. Senden başka bir şey beklemiyordum zaten. Brokoli yemem gerekecek. Problem değil. Ben yapabilirim. Hallederim. Pek iyi görünmüyor. Tadı da iyi değil.
No.
Artık yapamam. Hepsini yemelisin. Tamam, tamam. Baksana. Şimdi hepsini çikolatayla kaplayacağım. Şimdi iyice karıştıralım. Mutlu musun? Gördün mü? Yiyorum şunu.
P-U.
İğrenç görünüyor.
What?
Kendin istedin.
What?
Karnına bak. Şiştim. Artık kendimi tutamıyorum.
Uh-oh.
Ne pis kokuyor. Hiç iyi olmadı. Üzgünüm.
Sorry.
Davul sesi. Bu turun kolay olmayacağını hissediyorum. Ama ben hazırım.
Vay canına çilek. Acı biber. Bir kabus resmen. Sonunda tatsız bir şeyler yiyeceksin. Ben de bu sefer eğleneceğim. Çikolatalı çilekler harika görünüyorlar. Ne kadar lezzetli. Harika resmen. Yavaş ya, bana atma yemeği. Of ya cici kız. Ne kadar güzel görünüyorlar. Şimdi daha da iyi olacak. Vay canına. Bu harikaydı. Bravo Emma.
Come on!
Vay be, neden aynı anda bu kadar çok çileğe ihtiyacım var? Şuna bak. Ah, yakalayamadım. Acıtıyor. Bu sefer kaybettin. Gülmeyi bırak. Biberini ye. Keşke hatırlatmasaydın. Umarım çikolatayla çok acı olmaz.
P U.
Bana bol şans. Ağzım yanıyor. Yardım edin bana lütfen. Nefes alma. Bunu kontrol edemiyorum. Acilen bir şeyler içmem gerekiyor. Kendimi daha iyi hissediyorum. Emma, neyin var senin? Beni yaktın. Oh hayır, çileğim. O da yandı kül oldu. Burada sadece kömür kaldı. Judy, seni asla affetmeyeceğim. 3, 2, 1. Açıyoruz. Soğan mı? Yapma şunu. İğrenç kokuyor. Lollipop fena değil. Çok büyük. Ve birisi açıkça şanssız. Kağıdı çıkarmanın bir yolu yok mu? Dişlerimle deneyelim.
Come on!
Dikkat et. Neredeyse bana vuruyordun. Üzgünüm. Bu bir kazaydı. Konuşmayı kes, başla. Hadi ben sana yardım edeyim. Gerek yoktu. Korkuyorum ama bunu yapmak zorundayım.
Korkunç. Hepsini tükürmek istiyorum. Sana acıyacağımı mı düşündün? Düşünme bile. Gözyaşları kendi kendine akıyor. Biraz daha sakin ol. Öyle mi? O zaman çabucak bitirmek istiyorum. Vay canına, senden böyle bir şey beklemiyordum. Yaptım işte, mutlu musun? Şimdi hazırlan. İğrenç kokuyor. Bana ve lollipopuma nefes alma. Bu arada bunu denemenin zamanı geldi. Çikolatayla daha da güzel görünüyor. Eminim leziz. Tabii ki.
Hey!
Acele et Emma. Beni rahatsız etme, zevk alıyorum. Uyumak istiyorum artık. Uykuya dalmak için ne yapsam acaba? Hadi, ben gittim.
Bye bye.
Bahane, güle güle. Çok az kaldı. Emma, hala buradasın. Bundan sıkılmadın mı sen? Judy, seni yıllardır görmedim. Tamam, işim bitti. Harika. Çikolatalı mücadelemiz sona erdi. Umarım sevdiniz. Onları tekrar izlemek ister misin? O zaman bu videoyu yeniden aç. Ve bu videoyu kaybetmemek için kanalımıza abone ol. Görüşürüz.